Merhaba arkadaşlar, bugün kawaii tarzında silikon telefon kılıfları yapacağız. İhtiyacımız olan şey silikon ve patates nişastası. Onun dışında akrilik boyalar lazım olacak. İlk önce telefonumu streç filme sarıyorum ve bir kenara koyuyorum. Telefonumun boyutunu görmüşsünüzdür ve böyle bir telefon için yaklaşık olarak 4 yemek kaşığı patates nişastası lazım olacak ve yaklaşık olarak 1,5 yemek kaşığı silikon lazım olacak. Gördüğünüz gibi silikona çok az patates nişastası ekleyerek yavaş yavaş malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. Sonra ise çok az mavi akrilik boya ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi sonunda açık mavi hamur oluştu. Ellerimize yapışmıyorsa hazır demek ki. Oklava yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Sonra ise telefonumuzu sarıyoruz. Kenarlarda çok dikkatli olun. Gösterdiğim gibi yapın. Yani keskin kenarları yapmayın. Sardıktan sonra telefonunuzu bir kenara koyun ve yaklaşık olarak 3 saate kurumasına bırakın. Telefonumu bir kenara koyduktan sonra süslere geçiyorum. Ben bulutla süslemeye karar verdim. Aynı malzemelerden beyaz hamur yapıyorum. Hamuru açtıktan sonra akrilik boya ile bulutun gözlerini ve ağzını çiziyorum. Renkli parçalardan ise su damlaları yapacağım. 3 saat geçtikten sonra telefonumu çıkarıyorum ve telefon kılıfıma şekil vermeye çalışıyorum.
Kamera, ışık, kablo ve diğer düğmeleri için bir makas yardımıyla delikleri yapıyorum. Ve sıra geldi süslere. Süsleri yapıştırmak için silikon kullanıyorum. Ön tarafa ise minik bulutları yapıştırmaya karar verdim. Ve birinci telefon kılıfımız hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şirin görünüyor. Bu arada bir uyarım var. Telefon kılıfınızı yaptıktan sonra telefonunuzdan birkaç gün çıkarmayın. Silikondan yapıldığı için küçülebilir. Aynı yöntemle ama silikona biraz siyah boya ekleyerek gri telefon kılıfı yapıyorum. Ve üzerinde siyah akrilik boya ile kedi çiziyorum. Bu arada bir tavsiyem var. Telefon kılıfı fazla kurumadan boya yaparsanız daha kalıcı olur. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve çok hoş oluyorlar. Ve benim kawaii tarzında telefon kılıfları bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca eğer istek videolarınız varsa yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.